Arkadaşlar Bursa'dan kalktık geldik.
Döner kavşaktan çıkın.
Tamam abla çıkıyor, dur bir dakika bölme. Arkadaşlar Bursa'dan kalktık geldik. Sabah saat 5'te Bursa'dan çıktık. Şu anda saatlerimiz 9.48, 10'da işte Ankara'ya gelmişiz. Asım sürdü arabayı. Ben de arkada biraz istirahat pozisyonundaydım ama yine de yoruldum niyeyse bilmiyorum. Geldikten sonra da şimdi direksiyona geçtim. Aracı alacağımız abimizin yanına gideceğiz. İnşallah konforlu, suhuletli, kolaycacık böyle tereyağından kıl çeker gibi alışverişimizi tamamlayıp buradan da Isparta'ya dönmeyi planlıyoruz. Tabii Ankara'da şöyle bir iki ufak tefek ziyaret yaparız sevdiğimiz arkadaşlarımız inşallah.
400 metre sonra sağa dönün.
Ticaret hızlı bitsin ya.
Evet ya, bazıları gerçekten uzuyor bazı ticaretler. O uzadığı zaman yorucu oluyor. İstiyorsun ki hemen hızlı bir şekilde şak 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 bitsin işler. Ama her şey senin iradenle olmuyor. O yüzden bu işin cilveleri de bunlar.
Sağa dönün.
Görüyorsun işte koşturuyorsun, uykusuz gece sabah yollardasın. Bizim işte böyle uzaktan bakınca vay be ne para kazanıyorlar lan. Ne satıyorlar be.
Nothing can stop me. I'm all the way up. All the way up.
Bana para ver, bana para ver. <laughs> Değil mi?
Kaç tane otobüs değiştiriyoruz işte.
400 metre sonra sola dönün.
Lan.
Kazanmak için kaç tane otobüs değiştiriyoruz.
Oğlum hayatı bunlar yaşıyor lan.
Ha kesinlikle öttü gene valla.
Öttü. Arkadaşlar bunun yakıt sistemini çözmeye çalışıyoruz.
Bas düğmeye bir kere.
Basayım düğmeye.
Benzin olsun.
Neyse onu sonra şey yaparız ya. Gaz, benzin bazen kafası karışıyor bunun.
Sola dönün.
Bu arada yeni aldığımız Cruise'la geldik Ankara'ya. Bursa'dan aldığımız. Performansı falan çok iyi.
200 metre sonra.
Sıfır araba kondisyonunda geldik buralara kadar hakikaten. Çok hoşumuza gitti. Biraz böyle alık baygın iletişim kuruyor olabilirim. Merak etmeyin. Birazdan canlanırım. Bir kahvaltı mahvaltı boğazımızdan bir şey geçince canlanırız.
Aynen tamam.
Arka tarafta acık şekerliyordum ben. Hemen <laughs> abi geldik geç direksiyona da <laughs> sanki arabayı sen sürmüş gibi ol dedi. Asım tamam dedim ben de. <laughs> Bir tık hafiften solmuş rengi abi.
Tabii birkaç şey var. Mesela şurası var bak.
Hı hı.
Hafif bir çiziği var. Şurada bir bombesi var. Yani 3-4 yerde böyle ufak rötuşlu yerleri var. Onun dışında bir sıkıntısı yok aracın.
Abi bu tam kırmızı değil de biraz metalik kırmızı mı?
Velvet kırmızı diyorlar buna.
Velvet. Aynen.
Farklı bir ton böyle hafif parlıyor gibi yani.
Ev alıyorsun galiba. Ev mi alacaksın?
Ev mi? Alayım.
Hayır sen <laughs> arabayı niye satıyorsun?
Arabayı açıkçası değiştireyim diye satıyorum. Bende biraz şey var. Ben bir arabayı alırım 5 yaşına gelince değiştireyim derim. Yani öyle bir modum var.
Doğru. Bu sene 5'i dolduracak.
5 olacak bu sene.
5 olacak.
O yoksa arabam tertemiz. Millete söylesem niye satıyorsun der bana. Yani bir göreceksin zaten şimdi inceleyince.
Evet. O zaman ne yapalım?
Huy, huy diyelim. Gidelim istiyorsan.
Şey de temiz abi. Şöyle arabayı dışarı çıkar şöyle güneşle bakma şansınız var mı?
İnceleyelim. Tabii tabii çıkalım.
Sen sürüver abi.
Gelin çıkalım.
2018 değil mi abi?
Seat grubu. Evet 18.
Yani anahtarsız çalıştırma koymamışlar.
Bunu üst pakete koymuşlar. İşte cam tavanı, anahtarsız çalıştırmayı ve elektrikli bagajı üst pakete koymuşlar.
Elektrikli bagaj.
Ben onu o zaman almadım tabii. Ekstra çoktu yani.
Ama bu FR değil mi zaten?
Yapar ama opsiyon.
Ha opsiyonlu.
Şimdi Volkswagen grubu biliyorsun arabaya arkaya sensör bile koymuyor.
Ha.
Opsiyonla satın alıyorsun. Yani <laughs> bunda iyi gene.
Branşın ne hocam?
İstatistikçiyim ben.
Vay. Zamanı.
İçeriye mi geçeyim, direkt şeye mi çıkayım?
Hiç fark etmez. İçeride daha nezih burası. Daha nezih değil mi abi?
Gölge bir yere gideyim tabii ki. Zaten benim yazdığım ilanı okuduysan her şey yazıyor.
Hmm. Abi inan okuyamadım. Gecenin köründe. Biz şimdi bir tane araba alacaktık oradan. O dayı viraj verdi. Dedim ki gitmişken iki araba yani emek sarf ediyoruz. Gidiyoruz o kadar uykusuz düneksiz. De hiç olmazsa iki tane alıp gelelim yani.
Anladım.
Yani ben genellikle ekseriyet itibariyle mesela böyle galeri tekliflerini hep fazla alıyorum arkadaşlarımdan. O da birçok kimsenin işini görüyor, hoşuna gidiyor. Böyle kalıversin abi. Arkadaşlar arabada ufak tefek gamzeler var. Bunlar hiç önemli değil. Bunlar ikinci el arabada olur zaten.
Onlara bir pastacılığa atacaksın, tertemiz çıkar.
Hı.
Şuralar.
Aynen abi. Tavana bakıyorum abi, öyle herhangi bir senin fark etmediğin bir dolu yağışı bilmem ne iz olur mu diye.
Yok yok. O arabanın ekspertizi bende var zaten.
Yok.
Al incele.
İlk sahibi değil mi sen abi?
Ben İstanbul yetkili Volkswagen bayisinden aldım. O adam birisi almış, bir sene binmiş, 18 binde vermiş geri takasa.
Ha. Ha anladım.
Ben gidip oradan aldım.
Ha anladım. Ve araba sürekli Seat bayisi bakımlı.
Aynen öyle. Orijinal bayi bakımı.
Seni tanıştırmadım abi arkadaşlar tanıştırmadım. Arkadaşlar Uğur hocamızla biz yeni tanıştık. O daha önce bizi takip etmiyormuş. İnternetten bulduk arabasını. Pazarlık yaptık. Başka birisi bir teklif vermiş. Ben de sabırla bekledim. O kişi almazsa ben alacağım dedim. Uğur abi de bana geri döndü. İster istemez insan şüpheleniyor değil mi abi? Acaba bu ciddi mi diye.
Ya yo aslında şey, kredi sorunlarından insanlar daha çok sıkıntı yaşıyor ama yani %10 da öyle diyelim.
Yani bir millet alıyorum diyor geri dönüyor. Alıyorum diyor geri dönüyor. Ha.
Hani alıyorum diyor ama gelmiyor ya da vazgeç.
Evet. Ama ben sağlam. Sana ne dedim telefonda? Ben sağlam dedim yani. Ben gelirim abi dedim hemen.
Tabii canım, aynen.
İstatistik değil mi hocam bölüm?
İstatistikçiyim ben.
İstatistik. Hocam istatistiksel olarak nereye gidiyoruz? Bize bir söylesene. Ekonomi, <laughs> araba piyasası.
<laughs> Çok güzel yerlere gidiyoruz.
Ha, ya.
<laughs>
<laughs> Abi arabanın içi maşallah sıfır gibi ya. Tavan falan tertemiz. Dışı da çok güzel abi. Birkaç tane ufak tefek gamze var ama bunlar bizim için hiç önemli değil abi. Hiç kafaya takmayız.
Ya diyorum ya Sait Bey, 3 kişiye sattım ben bu arabayı.
Arabamızda hata yok, boya yok.
Fiil olarak sattım. Tamam dedi. Gitti krediye başvurdu. Aldı ruhsatı. Krediler 12 taksit olunca aylık tutarlar yüksek geldi. O yüzden alamadılar yani.
İstediğin arabalardan böyle hoşuna giden arabalardan takas falan teklif olmadı mı?
Takasa vermiyorum ben. Ya benim temiz arabam biniciye gitsin. Ya ben seni binici diye aradım. Yanlış anlama.
Ha. <laughs>
Yani binici alsın binsin istiyorum tertemiz arabayı. Hani sen alım satım yapıyor musun?
Ama beni çok seversin abi.
Yapacak bir şey yok.
Ha, ama beni çok seversin yani. Bir binici kadar tatlıyımdır yani. <laughs> Hem biniyorum hem seviyorum hem satıyorum işte.
Bak bu benim bakım belgelerim.
Bagaja bak maşallah.
Bagaj çok genişmiş ya.
Tüm bakım belgeleri burada.
Vay anasını.
Şu da zamanında Erya'dan aldım, İstanbul Oto Yetkili Servisinden. Onun ekspertizi. O zamandan beri araç bende. Araç full orijinal. Hiçbir sıkıntısı yok yani.
Tramer de yok.
Hiçbir şey yok.
Çok iyi ya. Ama bagaj ne kadar büyükmüş abi ya.
Bagaj çok iyi ya. Çocuklu insanlar doldursun geçsin.
Şaşırdım. Ya bizim arkadaşlar Tiguan vardı. Onun bagajı bu kadar büyük değildi ya. Nasıl oluyor bu iş? Ha, şurada bir etiket var. Neymiş bu?
Bu aldığımdan beri var ya. Arabanın şey etiketi herhalde.
Şurada <laughs> şunu ceza diye okuyorum.
O bile duruyor. Kopar onu.
CZA. <laughs> Ulan dedim arabanın bagajını cezalandırmışlar mı?
Motor şasisidir o büyük ihtimalle.
Askerde var cezalı tank köşede yatıyor. <laughs> Abi rengi de güzelmiş. Benim tahmin ettiğimden daha güzel bir kırmızı.
Bu çok tatlı bir kırmızı ya.
Ha, fotoğraflarda biraz böyle cırt kırmızı gibi durmuş ama ağır ton yani. Bir ağır tonu yani.
Evet evet. Şey gibi değil, bir turuncu gibi bir renk var. Ona kaymıyor.
Lastiklerin durumu abi.
İdare eder lastiklerim ya.
İdare eder, evet.
Çok iyi değil, kötü de değil.
Evet. Evet abi.
Ben bunları değiştirdim ama orijinal lastiği değil. 2018 değil bu lastikler, 2021. Üstünde yazıyor zaten bakarsan.
Evet, 2020 lastikler.
20 mi 21 mi?
2020 modelmiş abi. 16. haftası.
Şu da mı öyle?
Bakayım.
O da öyleyse ta o zaman 2021'de 2020 olarak almışımdır büyük ihtimalle.
Bu da 2020. Ha. Evet evet.
2020'de değiştirdim, o yüzden aklımda 2021 kalmış.
Şeyler LED.
LED. Tabii.
O çakarlar falan. Güzel. Güzel abi.
Sen benim ilanımı oku ama giderken. Orada her şey yazıyor.
<laughs> Vallahi.
Göreceksin arabanın ne kadar temiz ve biniciye gideceğini.
Hadi gidelim abi o zaman. Gel abi. Bakacağımız çok fazla bir şey yok. Araba gerçekten dışarıdan temiz. Sürebilirim değil mi eksper kadar? Gel.
Tabii tabii sür. Onu bilmiyorum.
Bu şey değil mi abi? Silikon.
Onu ben taktım alınca.
Ha. Altı temizdir.
Temiz temiz çıkar.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Yine de bu daha iyiymiş hakikaten. Çıkarmasam iyiymiş. Tekrar geri giydireyim.
Orası biraz şey bir malzeme. Elini böyle tutuyorsun ya sürekli, terden dolayı yıpranma oluyor.
Evet.
Ben onu bildiğim için Volkswagen grubunda direkt alınca taktım.
İyi yapmışsın abi.
Bizde sürüşte alışkanlık, el burada duruyor araba otomatik olsa da. Yani öyle bir şey var.
Evet, senin yaptığınla benim yaptığım işçilik arasındaki fark.
Nasıl yaptın onu ya?
<laughs> Evet, arabamızı çalıştıralım ama şimdi yeni bir yer gelsin bize, oraya geri gidelim. Abi sen klasik müzik mi dinliyorsun?
Severim ya klasik.
Vay. Klasik müzik seven arkadaşım yok çok fazla.
Ha.
Bizim arkadaşlar nasıl biliyor musun abi?
Nasıl?
Damar, ondan sonra işte remixleri falan severler. Var öyle arkadaşlarım var.
Yani onları da tabii dinliyoruz da değişken.
<laughs> Şerefsiz attı.
Onu sen çıkar en güzeli de sonra takarsın istiyorsan. El freni açık.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. İyi, geri görüş kamerasını almamışlar opsiyon diye. Süspansiyonlar ne kadar sertmiş abi.
İnce yanak ya lastik.
Ondan mı?
Lastikler de şey. 18 jant, 45 yanak var.
Hı.
O yüzden kasisleri sert alıyor.
Abo, harbiden tahta gibiymiş abi lan. Ama 150 beygir değil mi bu araba abi?
150 beygir, 250 tork, 7 DSG. Çok tatlı, git bastın mı gider.
Selamünaleyküm abi, nasılsınız?
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Sizle mi görüşmüş telefonda?
Benimle görüşmediniz ama haberim var geleceğinizden.
Ha, bir abi aradı ben az önce de şeyden. Biz YouTube videosu çekiyoruz aynı zamanda işte al sat olaylarını.
Evet, biliyorum. Haberim var.
Ha. Abi bu arabamızın işte bir ekspertize girmesi gerekiyor. Artık sen nasıl bakacağını sen karar ver.
Tamam, bakalım.
Çok şey değil. Sefa abiyle görüşmüştüm ben. Boya, kaporta, motor nasıl bakarsanız.
Tamam, gol paket yapacağız size zaten.
Ha, olur, hangisini dersiniz abi?
Sait Bey, şimdi aracınızın yapmış olduğumuz incelemede kaporta boya kontrollerinde araçta herhangi bir boya veya değişen yok.
Evet abi.
Görmüş olduğunuz gibi orijinal, ezik çizik yok, dolu göçüğü yok. Araçta küçük gamzeler mevcut genel anlamda.
Evet.
Aracın mikron değerleri 150 ile 180 arasında. Kaputta folyo izi var.
Evet abi.
Yine kaportanın devamında direklerde ön direk, orta direk, kapı kilit karşılıkları orijinal. Şasesine baktığımız zaman ön paneli, arka paneli, podyeleri, kılıç saçları, bagaj havuzu bölgesi orijinal. Motor kısmında herhangi bir yağ ve sıvı kaçağına rastlanılmadı.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Var mı sormak istediğiniz bir şey?
Yok abi. Borcumuz ne kadar? Uğur abi. İşlem tamam ya. Sadece ufak tefek eklemeler varmış. Çamurlukları falan eklemişler sağdan soldan.
Ya onları ben kendim ekledim onları.
<laughs> Hadi gidelim abi. <laughs>
Var mı kafanızda bir soru, sıkıntı?
Yok abi yok. Tramerini sorgulamadım. Yok, yok değil mi Tramer abi hiç?
Sorgula. Şimdi zaten araba orijinalse nasıl trameri olacak? Öyle bir şey oluyor mu?
O oluyor, oluyor. Olmaz olur mu abi? Tabii oluyor.
Nasıl yapıyor yani?
Benim arabam hiç hatasız boyası. Tiguan'ım vardı abi ama ağır hasarlıydı. Pertti yani.
Nasıl oluyor?
Tekerden vurmuş. Bütün airbagler açmış yani. 8 airbag'in 8'i de açmış.
Ama o ekspertizde bulunamıyor mu onlar? O hasar yapısı falan.
Hayır. Kendisi adam yaptırmış. Cepten yaptırmış. Toplatmış arabayı.
Yo anladım.
Heh.
Yaptırmış, hiçbir yere belli etmemiş ama araç ekspertize gittiğinde görülemiyor mu?
Hayır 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 hayır. Sen demezsen bu arabanın airbaglerini kontrol et demezsen hatasız boyası çıkıyor.
Hadi ya. Çözemiyorlar yani.
Tabii tramer de yok.
Ha.
Biz söyleyerek satıyoruz tabii yani.
Bazen ben ilanları okurken saçma geliyordu. Bu ne biçim iş diyordum yani. Kâr payında anlaştık mı?
<laughs> Uğur abi diyor ki eğer diyor arabayı diyor X rakamın üstüne satarsanız üstünü bölüşürüz diyor. <laughs> Ama fena değil abi. Bunu diğer pazarlarda kullanabilirim.
Tabii canım.
Değişik bu ışık yaktım bizim ampulde falan.
Şimdi mesela atıyorum anlaştığımız rakamda sıkıntı yok ama ben biliyorum ki atıyorum bir tık üstüne satabilirsin. O zaman o farkını öyle bir taahhüt vererek şey yapabilirsin, değerlendirebilirsin.
Hiç sorun yok. Arkadaşlar ben çok beğendim Uğur abinin teklifini. Uğur abiye şunu teklif ediyorum. Eğer anlaştığımız rakamın bir tık altına giderse de yani <laughs>
<laughs> Bir tık altına giderse. Çok kötü. <laughs> Çok zor olur.
bir tık altına giderse o zaman işte atıyorum X para zarar var diyelim. Zararı da bir şekilde.
Zarar yok ki. <laughs> Ekstra kardan pay veriyorsun.
<laughs>
Zarar yok sende.
Yenge ne iş yapıyor abi?
Eşim de şeyde ya, memur.
O da hoca mı diyecektim?
Yok hoca değil.
Bu istatistik işi abi. Geleceğin işi şu anda biliyorsun değil mi?
Tabii. Data, istatistik, yazılım. Bu işleri bırakmaması lazım insanların.
Sevgili arkadaşlar, ekspertizimizi yaptırdık. Zaten arabada hiçbir sıkıntı yok. Uğur abi her şeyi anlattı bize. Hata boya hiçbir şey çıkmadı. Konforlu bir şekilde noter satışımızı da yaptık. O da bitti. Yemeği biz ısmarlayacağız abi. Neden?
Öyle mi?
Çünkü biz arkadaşlar ben cüzdanı ta 30 kilometre geride bir yerde unutmuşum. Uğur abi de işte hafta sonunu biraz telef ettim o yüzden. Gittik tekrardan Chevrolet Cruze'dan cüzdanı aldık geldik falan filan. Kendi cezamızın şeyini kendimiz kesiyoruz.
Hayırlı olsun diyelim.
<laughs> Hayırlı uğurlu olsun abi. Nasıl buldun abi alışveriş?
Teşekkür ederiz.
Hiç tanımıyordun bizi.
Ha evet.
Konforlu muydu süreç ya? Samimi söyle ya.
Tabii tabii aynen. Yo cidden öyle. İyi, etkin bir süreç oluyor. Hem de eğlenceli de arkadaşlarla sohbet etmek. Böyle bir etkinlik de var. O da hoş.
Çamur çirkef yapmıyoruz.
Tabii tabii aynen.
Yani arabada normal
Zaten telefonda konuştuğumuz gibi ilerledi süreç. Arabamda da sıkıntı olmadığı için tabii ki hallettim.
Hatasız boyasız dediği araba ekli çıktı gık demedik. Pazarlık yapmadık. <laughs>
İyi oldu.
Arkadaşlar inşallah sizin de böyle konforlu, keyifli, güzel alışverişleriniz olsun. Uğur hocam bir abonelik ister misin böyle bazen etkili oluyor sizin istemeniz.
Tabii ki tabii ki. Yani ben arkadaşları son derece güvenilir, keyifli ve süreç olarak da rahat bir süreç olarak değerlendiriyorum. Herkesin rahatlıkla, güvenle çalışabileceği insanlar. Herkes imkanlarına göre tabii ki değerlendirebilir.
Abone oluversinler.
Abone olsunlar tabii ki canım.
Onlar olsunlar yani.
Abone olmayla ne var ya?
Onlar <laughs> parmaklarını dokun her yere abone olacağız.
Her yere abone olacaksın.
Çok teşekkür ederim abi. Arkadaşlar görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.